Merhaba sevgili çiçek dostlarım, çatı bahçeme hoş geldiniz. İki gün yağan yağmurdan sonra çatı bahçeme şöyle bir kolaçan edeyim dedim. Bakalım hangi bitkilerim suya ihtiyacı var, hangileri bitkilerimiz suya ihtiyacı yok. İki gün boyunca yağmur yağdı fakat ondan önce inanılmaz derecede bir kum fırtınası geldi. Gördüğünüz gibi Aeonium'un yaprakları adeta kumlu. Her ne kadar yağmur yağmış olsa bile bunları temizlemeye yetmedi demek ki. Demek ki ikinci yağmurdan sonra da yine bir kum akıntısı oldu gibi geliyor bana. Çok hızlı tozlanıyor Aeonium'ların yaprakları. Çok güzel ağaç formunu aldı. Hem çatı bahçemde neler var neler yok. Bitkilerim epey azaldı burada. Kış mevsiminden geçirdiğimiz soğuk ve don olaylarından sonra epeyce bir azaldı. Azı karar zaten. Çok sıcak oluyor Temmuz ve Ağustos aylarında. Azaltmam da gerekiyordu. Burada hem sohbet edelim dedik. Hem de mezarlıklar için bu aralar çokça soruluyor. Uygun sukulent türleri ya da uygun bitkiler, uygun çiçekler önerileri isteniyor. Benim elimde olan birkaç tane tür var. Onları size göstermeye çalışacağım bu arada. Hem de sohbet etmiş olacağız. Nakkaş sarmaşığımızdan başlayalım. Nakkaş sarmaşığımız tamamen full bir şekilde çiçeklerini açtı. Güneşi gördükçe yağmuru da aldı. Gayet güzel bir şekilde şu anda çiçekleniyor. Pazarda gördüğüm limon ve kumkatlardan sonra orada aklıma gelen ilk şey benim kumkatlarım, limonlarım neden tomurcuk yok diye geçirmiştim aklımdan. Ve bir geldim baktım ki benimkiler de çok güzel bir şekilde tomurcuklanmaya başlamışlar burada. Umarım en kısa zamanda açarlar ve mis gibi çiçeklerini görürüz. Burada bir tane zeytin ağacımız var biliyorsunuz. Bu eşimin zeytin ağacı. Ağaç formunda zeytin. O da şu anda çiçekte. Yakında çiçeklerini açacak. Baharın gelişiyle bütün çiçekler güzelleşti. Şöyle şu köşeden başlayacağım. Şurada bir tane opuntyam vardı. Bu opuntyamın üzerinden 3 defa kar geçti. Don olayıyla karşı karşıya kaldı ve hiçbir şekilde donmadı. Donuyor gibi oldu. Dondu zannettim hatta. Fakat bir baktım ki şu anda tekrar yeni yeni yapraklar gelmeye başlıyor. Çok güzel çiçeği var bunun. Meyvesi de çok güzel. Geçen sene burada bırakmıştım. İçeriye de almadım. Yerim yoktu çünkü. Opuntia'nın dikenleri çok sinsidir ve her yere batıyor. Burada en köşede. Hem buraya çok fazla giremiyorum zaten. Burada duruyor.
Evet, mezarlıklar için uygun olan bitkilerden bir tanesi bu sedum türümüz. Yayılımcı bir sedum bu. Çok dertsiz, nazsız, niyazsız. Yani nereye dikersek dikelim yaz kış şartlarına çok uyumlu bir bitki. Ufacık bir dal çok büyük bir yeri kaplamaya yetebiliyor. Aynı zamanda yaz sıcaklarında çok güzel çiçekler açar. Gördüğünüz gibi şuralardan hep hava kökleri var zaten. Toprak bulduğunda hemen toprağa tutunabilen bir tür. Mezarlıklar için çok uygun bir bitki. Genelde bunları seralarda, bahçelerde falan satanlar oluyor. Ya da yakın olan eşinizden, dostunuzdan bir dal bile isteseniz yeterli olur. Türün bir tanesi bu mezarlıklar için. Burada biliyorsunuz hep küçük küçük saksılarda bitkilerim vardı benim. Onların çoğunu kaldırdım. Bunları hiç ellemedim. Bunlar bahardan kalanlar, sonbahardan kalan saksılarım burada. Azalttım. Şu kamp ateşim de donmuştu. Kurtarabildiklerimi kurtardım, buraya ektim. Şu anda şuradan minik minik yavrular görünmeye başlamış. Şurada yine yaprak aralarında minik minik yavrular görünmeye başlamış. Sedumlar çok güzel kızardılar. Çok güzel oldular. Burada bir tane daha kirli kızımız var, ayenyumumuz. Ona sanırım yağmur hiç uğramamış. Ona sadece kum fırtınası uğramış. Toprağı tamamen kuru. Aslında dün sulayacaktım buraya. Fakat yağmur yağacak deyince eşim yağmurdan dolayı sulamamıştım. Bugün sulamam gerekiyor. Yağmur çünkü çok etkili olmamış. Yeteri kadar sulanmamış buralar. Burada iki tane saksımda soğan ektim. Boşalan saksılarım. Bunlar hep sardunya saksıları. Pazarda bir demet soğan şu anda taze soğan 5 lira. Ben buradan günlük işte koparıyorum şöyle iki tane üç tane yaprak yetiyor bir salataya koyacak kadar. Bu sene <laughs> böyle yapalım dedik. Çünkü gerçekten çok fazla bitkim kayboldu don olayında. Biraz da azaltmak istiyorum açıkçası bitkilerimi. Bayağı da bir azalttım. Sadece özel türlere artık yönelmek istiyorum. Yavaş yavaş çiçek açan işte sardunya. Çünkü gerçekten çok büyük emek istiyor çiçeklerle uğraşmak. Onları sula, topraklarını değiştir, yerlerini değiştir. İşte yazda sıcaktan koru, kışta soğuktan koru derken epey bir yoruyor bizi. Bu saksımda da sarımsaklarım var. Yani sarımsağımı, soğanımı kendim yetiştiriyorum bu sene. Bu şekilde güzel güzel büyüyorlar.
Bu çiçekleri pazardan almıştım. Sizlerle birlikte dikimini gerçekleştirmiştik. Burada yine boş bir tane saksım var. Bu saksım da sakız sardunyaları için bekletiyorum. Burada Bangkoklular güzelce yağmurunu aldılar. Ellerini yüzünü yıkadılar. Ve Bangkoklularımız artık uyanmaya başladı. İsteyenler için ufak ufak satışlara başladık. Instagram'dan ulaştığınızda Shopier mağazasına sizi yönlendiriyorum. Oradan satın alabiliyorsunuz. Burada küçük saksılar da var. Bunların hepsini temizleyeceğim sanırım. Bunları sulamak çok zor oluyor çünkü. Suladıktan sonra da çok hızlı bir şekilde topraklar kuruyor. Yani 2 günde bir sulamak gerekiyor. Burası böyle. Orada bir tane daha bitki göstereceğim size. Şu Sempervivum türü. Mesela. Bu türler de mezarlıklar için gayet uygun türler. Çünkü hiçbir şekilde yaz ve kış şartlarına sıkıntı yaratmıyorlar, uyum sağlıyorlar. Bir de bu çiçek açan Sedum sieboldi. Onu da mezarlıklar için tercih edilebilir. Bir tane daha sedum var burada. Yer örtücü. Şöyle. Işık da biraz yetersiz oluyor galiba ama güneş gitti çünkü. Bu türler. Onun dışında mezarlıklar için güller dikilebilir. Mevsimlik çiçekleri ben aslında çok da yani önermiyorum da, hoş da görmüyorum mevsimlik çiçekleri mezarlıklar üzerinde. Çünkü sadece tek mevsimlik onlar. Bir sonraki mevsimde ölüyorlar. Yazık sizin verdiğiniz masrafa, emeğe, zamana. Tamam güzel bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama önemli olan sevdiklerimizin hayattayken onlar için bir şeyler yapmamız. Öldükten sonra mezarına mevsimlik çiçek ekmişiz ya da herhangi bir çiçek ekmişiz. Çok da onlara fayda sağlamıyor. Onların arkasına yapabileceğimiz tek şey bolca dua etmek ve sevdiklerimiz hayattayken onların kıymetini bilmekten daha güzel bir şey yoktur diye düşünüyorum. Şu tür mesela Sempervivum. Bu da uygun olabilir. Yalnız benim bir de hoş görmediğim bir durum daha var. Maalesef ki insanlarımız çok açgözlü oldu ve mezarların üzerinden bile çiçekler çalabiliyorlar artık. O kadar arsızlaştı insanlar, o kadar yüzsüzleştiler ki mezarın üstünden bile çiçek çalabiliyorlar. Ölüleri bile rahat bırakmıyoruz yani o dereceye geldik artık. Burada sepette az az kalan bitkilerim var. Şu aranjmanı yeni yapmıştım. Bu da güzel bir şekilde büyüyor. Buraya oldukça azalttım. Gördüğünüz gibi daha çok bitkilerim vardı. Yavaş yavaş zaten şu karşıda gördüğünüz 3 tane saksı var. Onları balkona alacağım.
Bugün sulayayım buraya. Suladıktan sonra onları balkona alacağım. Yani boş saksıları artık soğan, sarımsak ekme aşamasına geldiysek demek ki bitkilerimiz oldukça azalmış. Bu aranjmanı da daha önceki videoda sizlerle birlikte yapmıştık. O da gayet güzel. Burada esinti alıyor. Bunlar falan gayet güzel büyüyorlar. Kadife çiçeği tohumları dikmiştim şuraya. Kadife çiçeği tohumlarını ekmiştim. Onlar da büyümüşler. Orada çok güzel olmuşlar. Umarım çiçek de açarlar. Evet. Şöyle uzaktan. Bir de pazardan aldıklarım vardı. Pazardan aldıklarımı da böyle bir aranjman yaptım. Bunu da alacağım tabii içeriye. Ben genelde çatı bahçemde oturup böyle iş yapmayı seviyorum açık alanda. Hoşuma gidiyor. Burada dikiyorum. Daha sonra bazıları burada kalıyor. Bazılarını içeri götürüyorum. Bunu da daha yeni yaptığım için bu pıtırcıklar falan henüz kök yapmadılar. Fakat kök yaptıktan sonra çok güzel bir aranjman olacağını düşünüyorum. Yağmurdan sonra çok güzel oluyor burası. Şu sedumu da kaybettim zannetmiştim. O da yavaş yavaş palazlanmaya başladı. Bunun da videosu var. Aldığımda dikim aşamasını birlikte yapmıştık. Aklıma gelmedi şu anda sedumun ismi. Onu da öneri videolara eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, çatı bahçemden şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah. Mekanları cennet olsun diyerekten hepinize sevgiler Denizli'den. Allah'a emanet olun. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum canlarım. Hoşça kalın.